Herkese selamlar. Bugün sizlerle BEDROCK SMP'nin yepyeni bir bölümüyle daha karşınızdayız. Bugün yanımda Deniz var ama iki bölüm arasında <laughs> bayağı bir şey oldu. İlk şey yaklaşık 3-4 defa ikimiz de öldük. Çünkü ama bir sebebi var.
Ben 5.
Sen 5, ben 3 galiba. Ya hayır, ben daha fazla. <laughs> Şöyle biz bir mansion'a gitmiştik, mansion bulmuştuk. Ve mansion'ı ölüp ölüp durduk. Aslında iki bölüm daha çekmiştik ama kaydı alamamışız.
İki bölüm öldüm ben.
Ve neredeyse her şeyi kaybettik. Yani aslında evet, her şeyi kaybettik sadece. Şeylikler duruyor. Zaten aslında benim hiçbir şeyim yoktu. Çünkü benim orada kılıcım kırıldı. Kalkanım kırıldı. Zırhlarım <laughs> kırıldı. O yüzden aslında bende önemli olan hiçbir şey yoktu.
Her şey kırıldı.
Sadece haritalar vardı. Sonra ölümsüzlük totemini patlattılar.
Uy, 3 tane tavşanı arda arda öldürdüm.
Yani kısaca söylemek gerekirse zaten hiçbir şey yoktu.
Bir şey diyeceğim arkadaşlar. Az önce ben inek çiftliğine giren iskeleti öldürdüm. Full deri zırhı ve full deri zırh verdi hepsine. Zaten videonun başında gördünüz.
Öyle evet.
Ama bir tanesini yedim. Şimdi yanına geliyorum.
O sen, ben sana uzağım, ben sana bayağı uzağım. Ben mansion'a geldim.
Ama şimdi yol neredeydi ya? Ben yine unuttum ya.
Sen nasıl unutabiliyorsun ya? Aslında bir kere...
Ya döndüm geri eve geri geldim ya. <laughs> Hayır.
<laughs> Hayır.
Hayır.
Şurada oluyor mu? Oluyor.
Video dışı baya baya şey oldu.
Ya full öldük aslında, çok da şey olmadı. <laughs>
Ama olaylar fazlaydı.
Yani kazandığımız hiçbir şey olmadı ama kaybettiğimiz çok şey oldu.
Ben sinir krizi geçirdim, kafayı yedim.
Çok sinir bozucu ya. Resmen tek atıyorlar. Bu arada bugün bu ikinci çektiğimiz video. Bir video daha çekmeyi düşünüyorum. Belki 3 video atarım. Ama bilmiyorum, tam emin değilim, söz vermeyeyim.
Ben yolda gördüğüm inekleri öldürdüm. Şimdi de bir tane koyun öldürüyorum.
Uf uf.
Yemek lazım.
Bir kalbim kaldı ya. Ne kadar dikkatli gidiyorum.
Ya geçen video ama öyle sinir bozucuydu ki.
O videoyu da çekememişiz. Bu geçen de bu arada olan şeylerden bir tane şuraya suyla şey sıkıştırdım. Vindicator. Evet, sen oradasın artık sen.
Ben yine döndüm, eve geldim.
<laughs> Nasıl ya? Nasıl? Ondan sonra burada varmış bir tane. Şöyle şunları koyacağım. Çıkamasın ya. Şuradan geçemeyiz.
Benim yolu nasıl ya?
Şu ölse. Aslında benim için en kırıcı olan şeylerden bir tanesi seviye.
Bir de bizim köy
Ciddi.
ya seviyeyi boş ver de köy projesi biraz yalan oldu arkadaşlar.
Neyse buraya checkpoint vardı.
Evet.
Checkpoint'i biraz o tarafa alacağım normalden çok şey yapmış. Köy projesi aslında yalan olmadı. Aslında bizim amaç neydi biliyor musunuz?
Toplam
İlk başta <laughs> biz bir tane şey yapacaktık. Tuzak kuracaktık evin önüne. Onun için kar tozu gerekiyor. Ben de işte kar tozu bulmak için dağ arıyordum. Sonra mansion çıktı. Mansion'a girdim, öldüm. Pardon, hayır. Mansion çıktı.
sonra işte olanlar oldu.
Hayır, ölmedim. <laughs> Mansion çıktı. Mansion'a girdim. Ben işte yargı dağıtıyorum filan falan. Ondan sonra şey oldu. Deniz geldi. Deniz öldü.
Ben öldüm.
<laughs> Öldü yani.
Ben bu arada bayağı bir yemek topladım ha.
Bildiğiniz öldü.
Toplamda 14-16 yemek toplamışım.
Şu an Vindicator lütfen burada olmasın ama burada olduğuna eminim. Burada. Tamam lan, yaptım ha.
Ben biraz daha yemek topluyorum hala.
Bir şey diyeceğim, burada birkaç tane eşya var ama. Ha bir de chest vardı şu. Tamam, Vindicator gitti. Vallahi hiçbir şey kalmamış ya.
Aa, yemek.
Fakir kalmışız. Ha, şunu alıyorum ya. Bilmiyorum.
Burada mıydı ya? Yok.
Hadi yukarı çıkayım ben.
Ha, şu içeriden gidiyorduk herhalde. Ormana giriyorduk değil mi?
Evet, ormandan iniyoruz. Neyse.
Tamamdır.
Bari hiçbir eşyamız yok. Gezeyim ya. Aa, kedi. Kedi. Acaba bu kedinin ortasında bir şey var mıdır?
What? Bir tane daha gördüm küçücük.
<laughs>
3-5 blok yukarı, 3-5 blok yukarıdaki bir dağda demir var.
Ya senden mi korkacağım ya? Sen bir gider misin? Bir Vindicator burada mı? Oha, nasıl vurdu lan o bana? Ben şu Gapple'ı bastım.
Neyse demiri alalım. Demir lazım. Oha!
Çıkmasana. Nasıl çıkacaksın oğlum sen? Nasıl çıkacaksın?
Oha, bayağı demir çıktı küçücük yerden.
<laughs>
Oha, bayağı çıktı.
Tamam, öldürdüm.
Aslında 5 tane çıktı, çaktırmayın da. Oo, 6 tane.
İyi. Kötü değil. Ya lütfen git.
Bir tane daha var arkada.
Allah varsa gidin. Allah'ınız varsa gidin. Allah olan gider. Oğlum kork, şuna korktum. Vallahi şuna korktum ya. Ah. O yaptım ha. Helal bana.
Ben kayboldum.
<laughs> Nasıl becerdin?
Ben vallahi kayboldum ha.
Burada aslında gizli bir şey oluyor deniyor değil mi?
Egemen ben kayboldum.
<laughs> Ya nasıl bir? Burada gizli bir chest var. Varmış varmış. Hatırlıyorum ya.
Bir şeyler çıktı mı?
Chest yokmuş ki. Şu an buradan böyle izleyeceğim biliyor musunuz? Şu an pek de giresim yok. Yalnız iyi girdik buraya.
Abi ben neredeyim?
Allah.
Dur dur. Ben bu suyu hatırlıyorum. Ben bu suyu hatırlıyorum. Orada bir toprak varsa benim eskiden geldiğim yerdir.
Şimdi buradan giremeyecekmişim gibi gözüküyor. Şuradaki yünleri hemen toplayayım ya.
Evet ben buraya geldim. Tamam buldum yolumu.
Vindicator orada diyor.
Biz Ladin ormandan geçiyor muyduk ya?
Oğlum, ne Ladin o?
Ha evet geçiyorduk. Geçiyorduk.
Ladin değil, Kara Ormanı.
Evet ben buraya geldim. Ben buraya geldim.
Biz Ladin'den hiç geç. Ben Ladin'i ilk bölümde geçtim bu arada.
Ben buraya geldim.
Yünleri toplayıp geri döneceğim. Hiç sen mention'a gelme, hiçbir şey yok. Ne?
Ya ben geri mi gideyim ben?
Evet. Neyse işte aslında iki bölüm arasında iki bölümlük şey oldu. Şaka yapmıyorum. Ya iki tane bölüm çekmiştik. Ama işte kayıt almamışım. Ses var hatta. Hocam gerçekten hiçbir şey yok mu ya?
Ha ben eve gidiyorum o zaman. Sen de eve gel.
Şu anda dışarıdan bakıyorum. Yani camın arkasından bildiğin izliyorum.
Keşke teleportlanabilsek ya.
Hileler yok. Ya burada oh.
Minecraft korku oyunu değildir Minecraft.
Kalbim yiyordu lan. Aşırı korktum oğlum. Oh. Suyu da orada bırakmışım. Clutch da yapamam. <laughs>
Ya ben kayboldum Egemen.
Oh. Haritalar da yok ki. Sana rota da veremem.
Ben kayboldum.
Oğlum gerçekten aşırı korktum. Burayı izle sonra videodan. Oo. Oo. Ne oldu biliyor musun?
Ya ben 3 kalbim var. Ben çok tehlikeli hareketler yapıyorum.
Abi benim de 3,5 yani. Ben burada ne oldu biliyor musun? Tahmin et ne oldu?
Ne oldu?
Vindicator sandım şu baltalı olandan. Bir şey şu ölümsüzlük totemi çıkandanmış.
Hı.
Hayır. Bir de bu ne oluyor biliyor musun? O işte uzaktan yükseğe çıkmıştım. Uzaktan vuramaz diye bakıyorum.
Tamam ya, ben eve gidiyorum.
Ben şu an eve gelmeye çalışıyorum.
Bulabilirsem tabii.
Sen nasıl bir şey bana vurdu? Ben fall damage mi yedim?
Ben hep kayboluyorum ya.
Sende hiç yön duygusu yok.
Yok.
Ben 10-15 defa <laughs> değil, atmayayım o kadar da. En az 5 defa şu mansion'a geldim. Net geldim.
Ben neredeyim ya?
Aslında bir şey söyleyeyim mi?
Aa, tamam. Köy projesinin olduğu yere geldim.
Ben galiba ben ilk defa mansion buldum. Yani işte locate komutu kullanmadan.
Ben de. Ben bulmadım da.
Sen bulmadın ama. Sen galiba hiç mansion bulmadın. Evet, sen şu an kadar hiç mansion bulmadın.
Ya durun canavarlar, canavarlar. Durun ya, durun ya, durun ya.
O da galiba bizim de.
Koş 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 koş.
Köy demişim.
Koş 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 koş.
Zombi sen görünce ne yapacaksın ya?
Koş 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 koş. Koş.
Bir şey diyeceğim. Eşyaları aldık.
Aldın mı?
Eşyaların yani despawn olmayanları. Şöyle iki tane demir neredeyse kırılmış olan balta. Bir tane zümrüt. İki tane pişmemiş şey. Çiğ şey eti, dana eti. Bir de şu şey greenstone, bir tane stone hoe, bir tane stone shovel.
Of, eve geldim sonunda. Eve geldim be.
Yani bak bir tane taş çapa, bir tane taş kürek.
6 tane yün buldum. Hepsini karpete halıya dönüştürdüm ve bunları yakıt olarak kullandım.
Neden? Neden?
Nasıl bunlar yakıt olmuyor mu?
Ne yakıt oluyor da.
Ben yapamıyorum.
Olmuyor olabilir, bilmiyorum. Java'da oluyor olabilir. Şey ne diyecektim? Neden oğlum? Köye yatak lazım. Neyse ben bayağı bir yün getiriyorum ya. Oradaki şu an 18 tane yünüm var.
Ben bu yemekleri pişireyim. Bak 13 artı 10 artı 5 artı 1.
Şu an bir kalple girmedim. Bu arada arkadaşlar küçük bir sorun oldu. Gelir şimdi. Yani Deniz şimdi gelir hemen. Küçük bir sıkıntı var Deniz'in. Küçük küçük bir şey ben bugünü koymayacağım ya. Şunu koyayım. Zaten bunlar yok. Oh, hayır ya. Şimdi aynen. Bir tane şansım var. Evet. Evet. Nasıl öldüm ben? Ve benim gerçekten spawn point'im burada mı? Bir şeye bakıyordum ya.
Aslında bende hiçbir şey yoktu ya. Ya sadece yünler vardı. Olmaya düşünüyorum. Bir şey diyeyim, ben eve çok yakınım. Deniz sen ne yapıyorsun?
Ne?
Sen ne yapıyorsun? Pijam ben şu an yatak var.
Oyun.
Bir şey mi yedin? Ben şu an yatak var ama gene de öleceğim ya. Öldürsene. Ya.
Şu an arkadaşlar da sanki ha tamam şimdi tamam.
Tamam. Şimdi gidip eşyalarımı alayım. Ya burada niye bu kadar çok şey var? Keşke uyusaydım seninle yokken. Oha bu ne? Adamlar burada parti veriyor.
Artık çok yemeğimiz var.
İyi. Bu arada ben eşyalarımı sadece alayım mı? Yani yün vardı. Başka bir şey yoktu.
Öldün mü?
Evet. Şeye bakarken zombi beni öldürmüş.
Ya biz köy projesi mini köy olsun. Bence kalsın öyle.
Kalmasın bence ya. Ama orayı almayacağım. Ya yünü buluruz. Neyse öldürsene gitmiş.
Artık gitmeyelim oraya ya.
Öldür beni iskelet. Vur bir daha. Bir daha vur. Bir daha vur. Vur bir daha, tamam. <laughs> Örümcek öldürmüş. <laughs> Kilini çaldı. <laughs> Örümcek şeyin kilini çaldığını. Oğlum ev çok kötü bu arada.
Evet ya.
<laughs> Neden? Ha siyah mı? Ben şu yatağı alacağım ya. Siyah beyaz. Aa, yatamıyoruz. Hayır.
Arkadaşlar bu arada ben takımı tutmuyorum. Onu da belirteyim.
Ben de tutmuyorum ki. Siyah beyaz ya şey, ben Beşiktaş anlamında söylememiştim ki. Şey, iyilik kötülük işte o tarz.
Belki öyle anlaşılabilir.
Benim aslında beyaz ve siyahtan değil.
7 tane demirim var. Bu demirlerle ne yapmalıyım?
<clears throat> Hiçbir şey, demir kazma yapacağız.
Yapayım ben o zaman.
Bana da yap.
Ama senin chest'te demir var.
Nasıl ya? Ay 5 tane varmış.
Ve bana odun lazım.
Bizim evim vardı ya. Çok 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 net hatırlıyorum ya. Bir şey böyle daha iyi olur sanki.
Kanka aynen hiç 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 kanka. Hiç. Bak hiç yok ya. Bak sen arkana bak.
Ha burada varmış biraz.
Hayır hayır bana bak bana. Hiç yok.
Sende varmış ama bende yok ki.
Bende yoktu, bu chest'teydi.
Ben baktım ona.
Daha bakmamışsın abi. Dikkatli bakmamışsın. 38 tane.
Ya düğme yaptım yanlışlıkla bir tane.
Kaç tane yaptın, kaç tane?
<laughs> Bir tane.
İyi, bir tane daha bir şey olmaz ama bir tane daha yap da.
Şuna bak.
Artık kapıyı bunu açacağız.
Aa, kamufle oldu lan.
Neden acaba? Şöyle yapınca gözükmüyor mu?
Şunu alıp ben şuraya koyacağım.
Hayır koymayacaksın, orada duracak. <laughs> Bana gel.
Düğme? Şuraya koysana şu taşları.
Vallahi ölürsün, benden değil.
Nasıl sana gidiyor ya?
Çekil.
Abi. Daha odun var mı ya? Bir tane odun lazım.
Var. Şurada da var ayrıca. Bir tane, tam bir tane var. Akşam düğme mi yapacağım?
Hayır.
Arkanda. Tam bir tane. Bak attım oğlum, şuraya attım. Sen de artık.
Onu düğme yapmadım ama.
Ne düğme mi yapacaksın?
Yapmadım dedim, yapmadım dedim, öldürme.
Kaç canı var ki oğlum, ben elimle vuruyorum.
Canım full. <laughs>
<laughs> Nasıl? Aa, tek yersin o zaman ya. Değil mi? Tek yersin. Şey diyeceğim, şu kılıcı ben alacağım.
Ya neden?
Başka bir şey koy. <laughs> Bende kılıç yok.
Ya ondan fazla stek taşı var. Sen oradan mı alıyorsun ya?
Unutmuş olamaz mıyım? <laughs> Ayrıca tam olarak lütfen 10'dan fazla diyerek ötekine. Tam olarak kaç stack varmış? 14. Değil lan bu.
Bir de şurada da var.
14 stack.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Burada da 10 tane var.
Tamam 24.
24 stack.
Ama oradakilerin bir tanesi yarımdı. O yüzden 23,5.
Küçük.
İskelet ne yapıyorsun? Hadi uyuyalım. Gündüz oldu ama. <laughs> Neyse.
Ya ben tanıyorum.
Çünkü gündüz oldu. Kime vuruyorsun?
Yanlışlıkla yaptım, yanlışlıkla yaptım, yanlışlıkla yaptım.
Ya 3,5 kalbim var, var öldür, açlığım gitsin.
Öldüreyim mi?
Öldür.
Sen eşyan yok muydu?
Ben checkpoint almamış mıyım?
<laughs> Neredesin?
Buradayım, geldim.
Allah hadi.
Tamam.
Ha. Ben şu düğmeye basıp çıkacağım.
Hayır, onu kıramazsın. Kanka çıkma. Gel buraya. Geri gel. Gel gel. Geri eve gel. Çabuk eve gel.
Ne oldu, ne oldu?
Bir şey göstereceğim. Gel eve. Şimdi şu camdan dışarıya bak. Kapı kapıyı. Kapı kapı. Ver o düğmeyi. Ver o düğmeyi.
Bekle bekle, vereceğim vereceğim, bekle.
Bak. Ne yaparım biliyor musun? Giderim o 38 tane kütüğün hepsini düğme yaparım.
Bak.
Şimdi daha iyi.
Ya abi nasıl sana gidiyor ya hep?
Şey bak bak yanıma gel. Şurada creeper var. Bak bak şurada. Demin o var ya tam canın yanında duruyordu. Geri gel. Eve gel. Eve gel. Patlayacak şimdi.
Orada patlasın, orada patlasın.
Nerede olduğunu bilmiyoruz. Arkana bakma. Arkana bakma.
Aa, bana kendime çekiyorum. Gel güzel Creeper. Gel canım Creeper. <laughs> Öldü. Nerede? Neyse toprak toprak beleş. Sen orada gitmesen ben öldürmüştüm. Orada yana kaydı çünkü o.
Hoşuma gidiyor.
Ben bu şeyleri artık bir çiftleştireyim ya.
Bir şey diyeceğim, videoyu bence biz burada bitirelim ya. <laughs> Çok zaten bunu da artık yani. Yeni bir ev yaparım. Büyük ihtimalle bir sonraki bölüm yeni bir ev yapacağım çünkü böyle çok kötü. Bu ne ya? Böyle ev mi olur ya? <laughs> Bu ne ya?
Mimarimle dalga geçme.
<laughs>
<laughs> Çok çirkin biliyorum ama yapacağım bir şey yok.
Bak bunun üstüne birkaç tane şey diksen pastaya benziyor. Onar muma.
<laughs>
Bu evi neye benzettiğinizi <laughs> yorumlarda yazın. Video bu kadardı.
Hiçbir şey diyenlere kızacağım.
Yorum ya, bu videoluk bu kadar olsun o zaman. Görüşürüz. Bay bay.